Selam arkadaşlar. Selam güzel kardeşlerim. Umarım iyisinizdir. Herkese iyi akşamlar dilerim. Arkadaşlar, e, bugünkü konumuzu ben direkt söyleyeyim. Yani Türkmenistan uyruklu vatandaşları elindeki e, uzatmış olan ve uzatılmış olan diyelim e, on senelik beş senelik Türkmenistan pasaportu hakkında. Arkadaşlar, herkes tabii uzattı. Pasaportlarını yüzde sekseni yüzde doksan uzatılmıştır. Ee, yani bu pasaportlarla nereye giriş yapabiliriz, hangi ülkelere gidebiliriz diye soruyorsunuz zaten. Ee, ve ben şunu şöyle söylemek istiyorum. Bizim elimizde yani davetiyesi olanlar var. Elime, e, Polonya zaten randevu vermiyor. Verse de bile min, yani beş yüz, altı yüz, üç yüz küsür e, dolar olarak e, yani bunu randevu parasını ödemeniz gereken şirketlerden alabilirsiniz. Fakat e, biz bunu istemiyoruz. Yani bu kadar paraya randevu alır, alırız fakat ama iptal gelirse de arkadaşlar paranıza yazık olur diye şu anda ben o randevu konusunda ilgilenmiyorum. Size e, şöyle bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum ve çalışacağım da ve yardımcı da olacağım. Yani e, Türkmenistan uyruklu vatandaşların elinde şu anda davetiyeler gelmiş vardır ellerinizde. Kimisi bir yerlerden getiriyor, kimisi fakat İstanbul on senelik pasaportla kabul etmiyor. Hangi ülkelere gidebilirim falan diye soruyorsunuz. Tabi biliyorsunuz, bazılarınız artık yani profesyonel olmuşsunuz. Şirketlerden de daha güzel bir şekilde öğreniyorsunuz yani. Kimisi ama fakat çoğunuz da yalan yaşlık kelimelere kanıyorsunuz. Yok efendime söyleyeyim üç yüz iki yüz T L veya fiyatta biraz uygun bir fiyat bulursanız direkt oraya sazan gibi atlıyorsunuz. Atlamayın, kanmayın. Biraz idare edin, sabredin arkadaşlar. Elinizde bulunduğunuz davetiyelerinizi mesela zamanı geçse de bile İlla ki sizin Polonya'ya direkt gitmenize gerekmiyor. Yani başka bir ülkenin üzerinden de zaten gönderebiliriz. İlla Polonya direkt uçmanıza gerekmiyor. Neden? Çünkü zaten randevu vermiyor bu aralar yabancı uyruklara. Çünkü sistem kısıtladı. Bunun bizimle veya şirketlerle, turizmcilerle alakası yok. Sadece Türk vatandaşı T C, Türk Cumhuriyeti vatandaşlarına izin verdiler. O yüzden e, yani haldır huldur iş yapmak istemiyoruz. Buradan herkes için geçerli benim söylediklerim. Lütfen arkadaşlar, ha öyle yaparım ben, böyle yaparım, işte panik atak oluyorsunuz, ben paramı istiyorum falan filan, işte hiçbir şekilde size yardımcı olamayız randevu bir e, konusunda. Yani yardımcı olacak şirketler de zaten alacağı randevular zaten ortada belli. O yüzden herkese saygılarımla selamlıyorum. Hoşçakalınız.